Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hayır.
Bugün sizlerle birlikte break, break ile bir tane terk edilmiş eve geldik değil mi böyle?
Hadi ikinci parti geliyor.
Dur.
Hadi videoyu kapatıyorum.
A- arkadaşlar dur, ışık tut. Işık tut oğlum. Işık tut. Işık tut oğlum. Arkadaşlar sonunda bir eve geldik arkadaşlar. Bu Break'in evi falan değil. Dur. Baksana be.
Hmm. Robot süpürge var.
Arkadaşlar balkonu çıkak mı? Arkadaşlar e, sadece sadece
Robot süpürge var. Robot süpürge var burada.
biliyorum. Arkadaşlar bu video on milyon gelsin. Şu an akşam arkadaşlar, yani ses çıkartmak istemiyorum çünkü yanında terk edilmemiş evler var, yani herkes uyanabilir. Oh, ne oldu? Sese bak! Arkadaşlar geldik. Arkadaşlar daha çıkmadık. Ee, şöyle arkadaşlar ışığı aç, ışığı. Arkadaşlar daha şey break'te çıkmadık. Şimdi size banyoyu göstereceğim. Ee, sadece ben gireceğim. Break burada duracak arkadaşlar. Ya ah, internet gidiyor. Aga internet gidiyor. Sesi al, sesi al.
Yuuu,
İnternet gidiyor oğlum. Arkadaşlar internet gidiyor lan. Aga benim telefonumda da bak. Şş. Ha. Hem bir internet aç. Ne oluyor lan? Ah lan. İnternete bak. Aga internete bak. Siz şu an görmüyorsunuz galiba. Dur gel gel buraya gel. Gel buraya. Oğlum gel gel. Oğlum ışığı yak. Yakıp sönme. Biz burada gerçeği yapıyoruz. Bak. Sıfır.
O ne bu? <laughs> Ama burası ne yok Amerika.
<laughs> Arkadaşlar ben banyoya gireceğim. Banyo. Ses. İnsan insan gel e, insan uyuyor oğlum. Arkadaşlar biz de daha yeni geldik. Annemizden izin aldık. Balkon var lan. Aa, yağmur yağıyor. Balkon var, koş. Bu ev ne oldu? Oğlum daha yeni terk edilmiş bu ev. Biz de girdik, kapısı falan açıkmış. Ana.
Burada kıyafetler var.
Abi kıyafetler var lan. Burada birisi katil falan girmiş galiba.
Bu ne? Bu ne?
Kan falan yok. Abi yerde hiçbir şey yok. Yani kan izi falan. Arkadaşlar. Break. Arkadaşlar daha girmeyeceğiz biz.
Arkadaşlar dur. Arkadaşlar şimdi giydim. Ee, şu an geldik. Yukarıdan ta yukarıdan geldik. Geldik. Çıktık. Şeyi alması diye başka. Sadece bu kısmını gösterdim. Yani arkadaşlar ve on bin like gelsin yeni video anında geliyor. Ee, onu o uçuyor bak. Arkadaşlar gidiyoruz. Burada ben videoyu sonlandırırım. Yeni videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bye.